Selamünaleyküm çiftçi dostlarım. Ben Armağan Keskin. Antalya Kaş Dirgenler'de çiftçilik yapmaktayım. Domates ve biber, kapya biberi üzerine çiftçilik yapıyoruz. Talete gübremizi kullanmış bulunmaktayız. Kullanıyoruz da. 3 uygulama, 3 hafta arayla 3 uygulama kullanıyoruz. Dönüme 1 litre. 5 dönüm yerimizde taletemizi 2,5 dönüm yerimize kullandığımız yerde ve kullanmadığımız yerde çok büyük bir fark gözlemledik. Kullandığımız yerde dönüme 1 ton, 1 ton 250 kilogram bir tonaj elde etmiş bulunmaktayız. Bu sebzelerimizin ağırlığında, büyümesinde, çiçeklerinde ve göreceksiniz ki dibindeki çıkan otta bile bu farkı göreceksiniz. Bu talete dediğimiz ürün susak yerlerde veya sulu yerlerde suyun ağaç tarafından metabolize bir şekilde ağaca alımını sağlıyor. Tabi başka gübrelerde karıştığı takdirde aynı şekilde o gübrelerin de alımını büyük bir şiddetli bir şekilde ağaca almasını sağlıyor. Herkese tavsiye ederim arkadaşlar. Ben kullandım. Diğer çiftçi dostlarımın da kullanıp fayda görmesini çok isterim. Herkese iyi günler. Kolay gelsin.